Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina Muhammed Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İnne kalbe ibn Adem mislu al-asfur yetekalleb fil yevm seb'a merrat. Peygamber buyuruyor ki Adem oğlunun kalbi serçe gibidir. Günde yedi defa döner. Yani bir böyle bir böyle bir şey, yani kuş gibi kalp aynı şeyde durmaz. Serçe gibi şey yapar. Döner döner, en azından yedi defa değişir diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne kalb ibn Adem bi kulli vadin şu'batun femen teba'a kalbehu kalbuhu şu'ab kullaha lem yubal lillah bi ayyi vadin ahlakahu ve men tevekkele Allah kefahu şu'ab. Efendim buyuruyor ki şüphesiz her vadide Adem oğlunun kalbinden bir parça bulunur. Artık o kişi o parçaların hepsine uyarsa, yani kalp her yere karşı bir ilgi duyarsa, Allah o kimseyi hangi derede helak ettiğinden ettiğine aldırmaz. Kim de Allah'a tevekkül ederse kalbin her şeye ilgiye duyarak dağılmasını önlemek için o kişi Allah'a Allah'a yeter. Allah o kişiye Allah yeter. Yani kalp şey kuş gibi oraya buraya atlamasın. Atlarsa dediğim gibi bir yerde helak olur. Kalp Allah'la beraber olması lazım ki Allah o kişiye yeter. Başka şey kalbini başka yerlere bağlamasın. Kalbi sağlam yere bağlasın. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne Allah Teala aniyetun aniyeten min ehli'l ard ve aniyetun Rabb ve aniyet rabbukum kulub ibadihi salihin ve habbuha ileyhi elyanuha ve arakuha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'ın yeryüzü ehalisi içinde kapılar vardır. Yani kap konacak şey vardır. Allah'ın kapıları da onlar. Rabbimiz, Rabbinizin kalple, kapıları salih kullarının kalpleridir. Yani o kalp kap yerine oluyor. Allah'ın kapıdır. Onların içine Allah'a en sevgili olanlar ise Allah'a en sevgili olanlar ise en yumuşak ve en ince merhametli olanlarıdır.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ summiyel kalb alâ tekallubuhu. İnnemâ meselul kalb mesel rîşeten bil felât تعلقت في أصل شجرة يقلبه الريح ظهرا ظهرا لبطن. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki onun kalp isminin almasının, yani kalp ne için kalp de şey oldu, isim kalbin manası nedir? Kalp tekalbeder, değişir. Halden hale ismini halden hale alması, çevirmesinden dolayıdır. Yani kalp bir sabit kalmaz. Kalp geniş bir çölde ağaç gövdesine takılan rüzgarın evirip çevirdiği tüy gibidir. Yani bazen tüy bir ağaca takılıyor, uçup gidemiyor ama devamlı pervane gibi e, rüzgarla e, dönüp dönüp duruyor. Yani kalplerinizi sabit olsun diyor Peygamber Efendimiz. Allah'a bağlı olsun, değişmesin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-aynâni delilân vel-udunâni kum'ân vel-lisânu tercümân vel-yedânu cenahân vel-kebid rahmetun ve't-tihâl dahikun vel-ri'atu nefsun vel-kilyetân mekrun vel-kalbu melikun. فإذا صلح الملك صلحت رعيته وإذا فسد الملك فسدت رعيته. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanın vücudunu tarif ediyor. Gözler vücudun delilidir. Yani göster, yolu gösterir, sokağı gösterir, her şeyi. Kulaklar dinleme cihazı. Bunlar da dinliyor ne var ne yok. Dil insanın tercümanı oluyor. Eller iki kanadı. Karaciğer rahmeti, dalak neşesi oluyor insanın. Gösteriş nef nefsi, yani akciğer gösteriş nefsi oluyor. Böbrekler kurnazlığı, <coughs> yani böbrekler o, yani Peygamberimizin buyurduğu kurnazlığı böbrekler o kurnazlık olarak şey tarif ediyor. Kalp ise bedende hükümdardır. Hükümdar iyi olursa sorumluluğu altında olanlar da iyi olur. Hükümdar kötü olursa sorumluluğu altında olanlar da kötü olur. Yani en mühim olan kalptir. Ötekiler mühim değil. Her şey hepsi kalbe tabidir.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El kalbu melikun ve lehu cunudun fe izâ salahal melik salahat cunuduhu ve izâ fesedel melik fesedet cunuduhu vel udunânu kum'un vel aynânu maslahatun vel lisanu tercümanu vel yedâni cenahan vel riclânu baridun vel kebdu rahmetun vel tihal dahkun vel kilyatun vel kilyetâni makrun vel ri'etu nefsun nefesun. Kalp hükümdardır. Peygamber buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve askerleri bulunmaktadır. Yani nasıl memlekette hükümdarın askerleri olsa kalbinde askerleri var. Hükümdar iyi olursa askerleri de iyi olur. Hükümdar kötü olursa askerleri de kötü olur. Kulaklar hükümdarın dinleme cihazı. Gözler kontrol memurları, dil tercümanıdır. Eller kanadı, ayaklar postacısı. Ciğer rahmeti, dalak gülmesi, böbrekler kurnazlığı, akciğerde nefesi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne kulûb beyne isba'ayn min asâbi'illah yukallibuhâ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şüphesiz ki kalpler Allah'ın parmaklarının iki parmağının arasındadır. Onu dilediği gibi döndürür. Hani kalpler Allah'ın elindedir, parmağında. Yani bunlar Allah istediği gibi döndürür. Bir bakarsın adam e, mükemmel insan, bir de bakarsın kalp değişmiş, e, maazallah şey yapmış. Bir de bakarsın kötü bir insan, Allah kalbini değiştirir, iyi bir insan olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne kulûbu beni Adem kullaha beyne isba'ayn min asâbi'ir Rahman ke kalbin vahid yasrifuhu haythu şâ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şüphesiz ki bütün Adem oğullarının kalpleri bir kalp gibi Rahman'ın parmaklarından iki parmağı arasındadır. Onu dilediği gibi çevirir. Yani bütün insanoğlu her, her şeyi Allah'ın yedi kudretine elindedir. İstediği gibi e, çevirir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kulûb ibn Adem telin fi şitâ ve zâlike enne Allah Teala halaka Adem tin ve tin yelinu fi şitâ.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Adem oğlunun kalpleri kışın yumuşar. Kış vakti yumuşak olur. Bu sebeple Allah Adem çamurdan yarattı. Zira çamur kışın yumuşamaktadır. Yani şeyden kuru olmaz, yumuşak olur. Onun için insanoğlunun kalpleri kışın daha yumuşak olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لَقَلْبُ ibn Adem eşeddu inqilâben minel qidr İzâ istecma'te galeyanen İzâ istecma'at galeyanen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Adem oğlunun kalplerin, kalbinin halden hale dönmesi tencerenin içinde suyun fokurdayarak kaynayıp dönmesinden daha fazladır. Yani insanoğlu bir ele bir ele bir ele bir ele şey yapar, çok kalp oynar. Onun için ibadetle, Allah'a taatle o sabit olsun diye dua ederiz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse el-a'm men ya men ya'ma basaruhu innemel a'ma men ta'amma basiratuhu men ta'ama basiratuhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ama olan, ama dedi kör olan, gözleri görmeyen kişi değildir. Hani o görmeyen, gözü görmeyen olabilir ama o ama sayılmaz, sayılmaz. Ama kimdir o? Ama olan basireti kapanan kimsedir. Yani hakikati görmeyen insan o amadır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا مِنَ الْقُلُوبِ kalbun illa ve lehu sahabatun kesahabetil kamar beynema kamar yadî izâ allethu sahabetun feadlama feadlama izâ tecellet. Kalp, kalplerden hiçbir kalp yoktur ki mutlaka ayın bulutu gibi bulutu, bir bulutu vardır. Ay ışık saçarken önüne bir bulut gelir ve karanlık olur. Bulut gidince tekrar ışık saçar, kalp de öyledir. Yani bazen insanın bir halden hale oluyor, kalp kâbet olur, bir şey karanlık oluyor, bir şey oluyor. O ne yapacağız diye sabredeceksin ki o açılsın, gene nurlansın kalbin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kâne lehu kalbun salihun tehannenallahu aleyh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kimin salih kalbi varsa Allah onu merhamet eder.
Yani bu kalp en mühim şeydir. Onu devamlı zapt etmek lazım. Kalbini rapt etmek lazım. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle. Zâten lâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashâb-ı kiram ve ilâ ervâh cemî'il enbiyâ vel murselîn hudemâ şerâihim ve ilâ ervâhil e'immetil arba'a ve ilâ ervâh meşâihina fi tarîkatin nakşibendiyye aleyye khâssatan imâm tarîkati gavsil halîka Khâce Bahâuddin Muhammed Veysî Bukhari Seyyidina Abdülhalik el-Ucduvani Mevlana Şeyh Şerafeddin Asani Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağistani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sair sâdâtım sıddıkîn ve men nahnu fi hadretim ve civarihim Hüseyin Efendi ve refakâihim cümlemiz geçmişler ruhlar için Hacı Mustafa Turabi hayırların gelmesi, şerlerin def olması için La Teala el Fatiha.